Ortak Payda'dan merhaba. Bugün sizlere Kayseri'de bulunan Selçuklu Uygarlığı Müzesi olarak kullanılan Gevher Nesibe Hatun Medresesi'ni tanıtacağım. Çifte Medrese olarak da tanınan Gevher Nesibe Darüşşifası ve Gıyasiye Medresesi, Selçuklu hükümdarlarından II. Kılıçarslan'ın kızı Gevher Nesibe Sultan'ın vasiyeti üzerine kardeşi 1. Gıyaseddin Keyhüsrev tarafından 1205-1206 yıllarında yaptırılmıştır. Sade mimarisiyle dikkat çeken külliye, Anadolu mimarlık tarihinin günümüze kalan en önemli yapılarındandır. Osmanlı döneminde kısmen onarılmış olmasına rağmen harap haldeyken 1960'lardan itibaren başlayan kapsamlı restorasyon çalışmaları yapılmıştır. 1980'li yıllardan itibaren Erciyes Üniversitesi tarafından Tıp Tarihi Müzesi olarak kullanılmıştır. 2012 yılında Çifte Medrese'nin kullanımının Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmesiyle Selçuklu Müzesi kurma çalışmaları başlamıştır. Yapıdaki başta çatı olmak üzere küçük onarımlar, müze koleksiyonunun oluşturulması, içeriğinin hazırlanması 2 yıl boyunca yoğun bir biçimde devam etmiştir. Sonunda kent için tarihsel ve imgesel değerinin yanı sıra yerel ve evrensel kültürel mirasın da önemli bir parçası olan bu anıt eser, Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından Anadolu Selçuklu dünyasını farklı yönleriyle tanıtan bir müzeye dönüştürülerek 21 Şubat 2014 tarihinde hizmete açılmıştır. Kent tarihinden yola çıkarak Anadolu Orta Çağı'na ve Selçuklu uygarlığına odaklanan müze tematik bir yaklaşımla planlanmıştır. Bir kısmında Selçuklu medeniyeti ile ilgili uygarlığı ön plana çıkaran müze, diğer kısmı ise şifahiye özelliğini ön plana taşımaktadır. Selçuklu uygarlığı ile ilgili olan kısmında Selçuklu kenti, mimarisi, sanatı, bilimi, giysisi gibi unsurlar ile Kayseri'de Selçuklular, Anadolu'da Selçuklular gibi kısımlar yer almaktadır.
Şifahiye ile ilgili kısımda ise hastalıklar, tedavi yöntemleri ve aletleri, bilginler, ecza, su ve sağlık, müzik ile tedavi, renk ile tedavi gibi kısımlar bulunmaktadır. Müze içerisinde sergilenen Selçuklu ve yakın dönemine eserlerinin yanı sıra etkileşimli ve teknolojik görsellik içeren alanlar yer almaktadır. Böylece ziyaretçilerimiz dinleyerek, deneyerek, uygulayarak ve teknolojik aletleri kullanarak Selçuklu medeniyeti hakkında bilgiler almaktadır. Ayrıca çocukların müzeyi ve Selçuklu'yu sevmesi için çocuk odamızda çizgi film ve çeşitli oyunlar bulunmaktadır. Yine müze içerisinde çeşitli konser ve kültürel faaliyetlerin yapılacağı mekanlar bulunmaktadır. Gelmiş geçmiş saray kadınlarından Hürrem Sultan'ı az çok tanır bilirken, çok daha öncesinde 13. yüzyılda yaşamış olan Gevher Nesibe Sultan'ı pek kimse tanımaz. Kara kaşlı, kara gözlü, bembeyaz tenli olduğu rivayet edilen Gevher Nesibe Sultan'ın yüzünden güzel kalbinin simgesidir bu medrese ve şifahane. Kayseri'de Mimar Sinan Parkı içinde bulunan Selçuklu yapısının temelinde aşk, her taşında derin bir merhamet ile vicdan vardır. Gevher Nesibe Sultan, Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan'ın 12 çocuğundan tek kız olanıdır. Küçük yaşta babasını kaybeden sultana kardeşi 1. Gıyaseddin Keyhüsrev babalık yapar. Gevher Sultan bir gün sarayın baş sipahisine aşık olur ve evlenmek ister. Fakat kardeşi buna izin vermez ve baş sipahiyi öleceğini herkesin bildiği bir savaşa yollar. Nitekim umulan olur ve Gevher Nesibe Sultan'ın büyük aşkı savaşta şehit düşer. Kara sevda hastalığı olarak bilinen verem de Gevher Nesibe Sultan'a işte o zaman musallat olur.
İyileşemeyeceğini anlayan sultan, kardeşi Gıyaseddin Keyhüsrev'e kendi gibi hastalara şifa olabilmesi için bir şifahane yaptırmasını vasiyet eder. Kardeşi bu vasiyeti yerine getirir ve 1206 ve 1214 yılları arasında tıp ilmini öğretip müderrisler yetiştiren bir medreseyle, yanına da medresenin yetişeniyle hizmet veren şifahaneyi yaptırır. Türklerin Anadolu'ya ilk gelişlerinden Selçuklular devri kapanana kadar olan süreci interaktif bir anlatımla sunan müzede Selçuklu mimarisine, sanatına ve bilime doyuyorsunuz. Müze o kadar profesyonel bir sisteme sahip ki görme engelliler de kendileri için özel hazırlanan replikalardan tarihiyle ilgili bilgi edinebiliyor. O dönemlerde Avrupa'da akıl hastaları meydanlarda diri diri yakılırken, Anadolu'nun ilk tıp merkezlerinden olan Gevher Nesibe Hatun Medresesi ve Şifahanesi ve müzik sesini dar kanallardan hasta koğuşlarına yayar ki önce ruhlar iyileşsin. Eczane bölümünde bitkilerle envai çeşit ilaçlar üretir ki bilinmeyen dertlere çareler denensin. Bazı kaynaklara göre Gevher Nesibe Hatun Medresesi ve Şifahane yapı kompleksi hem tabip yetiştirip hem de tedavi eden dünyadaki ilk merkezdir. Gevher Nesibe Hatun Medresesi ve Şifahane ilk açıldığında biri başhekim olmak üzere iki hekim, ameliyatları yapan bir cerrah, bir eczacı ve göz doktoru kadrosuyla kurulur. Batıdaki şifahane, doğudaki ise medrese olmak üzere iki bloktan oluşan yapıda avluya açılan küçük kapıların hepsi medrese sınıfları ve 3 tane de ameliyathane vardır.
13. yüzyılda bu ameliyathanelerde fıtık, mesane ve katarak ameliyatları yapıldığı da belgelerle kanıtlanmıştır. Üstü açık ve dört eyvanlı olan yapıda 1214'te eklenen medrese ile şifahane arasında dar bir geçit bulunmaktadır. Gevher Nesibe Hatun Medresesi ve Şifahanesi'nde ısınmanın kompleks içindeki hamam buharından, yemeğin ise yapının dışından temin edildiği bilinmektedir. Medresede Türk ya da gayrimüslim olsun din gözetmeksizin ilim isteyen herkese 13. yüzyıldan 20. yüzyıl başlarına kadar eğitim verilmiştir. Selçuklu Yıldızı. Selçuklu medeniyetinin kültür ve sanatının temel figürlerinden biri olan sekiz köşeli yıldızın her köşesi farklı ruhani anlamlar taşımaktadır. Merhamet, şefkat, sabır, sır tutma, cömertlik, sadakat, Rabbe şükür, doğruluk anlamlarını içeren eski Orta Doğu medeniyetlerinde ve İslam dünyasında da yaygın olarak kullanılan yıldız sembolü bu kadim medeniyetlerin sunduğu evrensel değerleri yansıtmaktadır.
Bu videomuzu beğenmeyi, Ortak Payda kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıkla kalın ve ortak paydada kalın.